Maaşlar zamanında ödenmiyor çünkü paraların hepsini kendisi kazanıyor. Bütün eşyalar demirbaşlar satılıyor. Neden? Çünkü hepsi paraya çevriliyor. Tek bir sebebi var: kazandığı paraları Sayın Sabit Kanca'ya ödeyebilmek için. Ama gene de ödeyemiyoruz. Gene de kendisine borçlu kalıyoruz. Kusura bakma Sabit Kanca, biliyorsun borç yiğidin.
Kamçısıdır.
Bravo. Ee, daha yarışmaya başlamadık bile. Daha yarışmanın sorularına geçmedik bile ama kendisi gene o uygun kelimeyi araya sıkıştırıverdi. Ee, Sabit Kanca, formunuzun zirvesiniz, zirves, zirveniz, zir, zir...
Ne oldu? Geveledin yine.
Ya o yüklemi şey yapamadım, getiremedim onu ben.
İnsanın içinde olacak.
Doğru, haklısınız. Şimdi bunca zamandır yarışıyoruz. Bunca zamandır seyircilerimiz sizinle birlikte. Biz iyi kötü sizi tanıyoruz ama birazcık da seyircilerimiz sizi tanısın. Sizden biraz bahsetsek, nelerden hoşlanırsınız, neler yaparsınız? Bunları sorsak size.
Ne oldu? Duygusala bağladın. Gece şiir falan mı yazdın sen?
İyi, tamam, peki. Yarışmaya dönelim o zaman. Kanca, senle ilgili... Sana,
Sen değil. Siz diyeceksin Pokemon.
Tamam, peki. Sizi seviyoruz ve size bir takım sorular hazırladık. Tamam.
Şaka şaka. Bugün sağımdan kalktım. Neşeliyim yani.
Bozulmayayım yani.
Yok, bozulma.
O zaman sizi tanımak için bir takım böyle sorular falan şey yapabiliyor muyuz size? Sorabiliyor muyuz?
Sor, özelime gir. Hadi gir, ruhuma sar beni. Çal fikrimi deli et beni.
Fırtınalar kopar içimde.
Unuttur bana kendini.
Tamam, kendim için değil ama izleyicilerin arasından bazı sizinle ilgili bilgileri öğrenmek isteyen kişiler var. Özellikle şu soru geliyor, benim de çok merak ettiğim bir şey. Bu kültür birikimi nereden geliyor?
Şuradan geliyor bak. Duvarın dibinden.
Şey,
Yani eline fırsat geçmiş. Bunu mu buldun bula bula soru olarak?
öyle bir samimiyet, hani girişten sizi tanıştırmak için hani izleyiciye falan bir şey yapayım dedim ama.
Otur. Türkçe çalış. İlkokul terk. Sorulara geç sen.
Tamam. İnşallah kaybedersin ha bugün. Elin ayağına dolanır, böyle, böyle sabit kalır çenen, böyle maşrapa gibi.
Kes. Soruları sor.
Peki. Şarkı söylerken yumruk yiyen rapçi.
Fuat Ergin.
Yumruğu atan, böyle.
Boş anılar.
Yumruğun atıldığı program.
Tuhaf şeyler.
Programın o günkü sunucusu.
Mesut Yar.
Ara beni arayar.
Ara sıra beni yar.
Ara sıra arasan.
Beni biraz oyalar.
Bravo. Şimdi tarih sorumuz geliyor. bir Nisan bin dokuz yüz elli dokuz Dubrovnik doğumlu oyuncu.
Banu Alkan.
İlk adı.
Liz Remka Rebronya.
R'ler böyle vurgulu değil mi? Nasıl? Nasıl? Bravo. Banu Alkan'a canlı yayında tokat atan kişi.
Murat Taşdemir. Murat Taşdemir özel ilgi alanı.
Bravo. Şimdi kim kimdir ne nedir? Gözyaşımda saklısın.
Zekai Tunca.
Zekai Tunca hangi yarışmada ikinci oldu?
Doğu Karadeniz Ses Yarışması.
Yıl.
bin dokuz yüz altmış dokuz.
Sev kardeşim.
Şenay Yüzbaşıoğlu.
seksenli yıllardaki ünlü şarkısı.
Honky Ponky.
Bir kuble.
Honky Ponky Tonino.
Mırıldan.
Bravo, tamam. bin dokuz yüz doksan sekizde Altın Portakal'da yaşam boyu onur ödülü alan oyuncu.
Fatma Girik.
Fatma Girik'in bir canlandırma için üçüncü kattan atlayıp belini kırdığı program.
Söz Fato'da.
Söz Fato'nun ünlü efekti.
Sana.
Tamam ama oha ama.
Lan soru bunu gerektirdi. Ben cevapladım.
Ama yuh da yani kenara.
Kötü niyet yok. Özür dilerim.
Ne bir daha söyleyin, duymadım tam. Ne dilediniz?
Abartma, sor soruyu sor.
Peki. Duydum ama kaçırmadım.
Akıt.
Ne? Diyemedim. Aa, repliğiyle ünlü oyuncu.
Ahmet Kural.
Doğum tarihi.
on Kasım bin dokuz yüz seksen iki.
Gazi'deki adı.
Fırat Kalender.
Fikrimin İnce Gülü.
Savaş.
Üsküdar'a giderken.
Kasap Hasip.
Çalgı Çengi.
Gurkan.
Çalgı Çengi'de seslendirdiği parça.
Elvan Dalton.
Bir kuble alabilir miyiz?
Ama benim adım Elvan Dalton. Ben gezerim balkon balkon. Gelir de koynuna girerim ama kobrayı salarım boynuna.
Ve sıra geldi kim neyi söyledi bölümümüze. Türkü, gırnata, ne bileyim böyle şarkıyla falan aranız nasıl?
Gırnata özel ilgi alanım.
Bravo, o zaman sorunuz geliyor. Bazı şeylerin tutarlılığı tuttuğun şeye bağlı. Sözü kime ait?
Mustafa Topaloğlu.
Topaloğlu bir talk show programında hangi şarkıcıya ayar vermişti?
Tayfun Duygulu.
Verdiği o ayar.
Bu muhabbetin ağzına ben ne anlatıyorum, o ne anlatıyor.
Sıra geldi South Park sorularımıza. South Park'ın on ikinci sezonunun yedinci bölümünün adı.
Super Fun Time.
Jack Tannerman'ın, Eric Cartman'ın gerçek babası çıktığı bölüm.
on dördüncü sezon altıncı bölüm. Eric Cartman özel ilgi alanım. O da senin gibi sevimli tombiş. <laughs> Sen televizyonda iş yaparsın.
Sevimli buluyor musunuz beni?
Kısmen.
Ha, iyi. En çok sevdiğiniz çizgi film hangisi?
Transformers.
Neden?
Modifiye araç severim.
Peki sizin var mıydı arabanız?
Vardı.
Neydi?
Ne yapacaksın? Ödünç mü isteyeceksin?
Ha yok, ondan değil. O programda falan şey olsun diye, sıcaklık olsun diye meraktan şey yaptım onu.
Kes, kaynıyor program bak. Terliyorsun pis pis.
Sorulara dönelim o zaman. Ne yapalım? Biz sorulara şey yapalım gene.
Alınmıyorsun değil mi? Bak seviyorum sana takılmayı ben. <laughs>
Yok takılın tabii canım yani niye bir şey yapayım anlayayım ben yani.
Ne oldu lan, bozuldun mu?
Yok ya ona bozulmadım ben başka şey yapıyorum.
Kıyamam.
Yok ya şey.
Bozuldun sen.
Yok.
Bak bir bak.
Ya yok o şey değil.
Hanimiş kancanın sunucusu? Kimmiş?
Ben.
Soruya geç.
Tamam. Bir daha pis pis terli diyeceğim mi?
Diyeceğim tabii. Akıt.
Cep Herkülü.
Naim Süleymanoğlu.
bin dokuz yüz doksan altıdaki olimpiyatlarda Naim Süleymanoğlu'nun koparmada kaldırdığı ağırlık.
yüz kırk yedi buçuk.
Silkme?
yüz seksen yedi buçuk.
No, neye güldünüz?
Hiç silkme deyince aklıma bir şey geldi.
Peki. Turgut Özal, Naim Süleymanoğlu Türkiye'ye ilk geldiğinde ona ne sordu?
Teyyarem güzel mi? Rahat geldin mi?
Bravo.
Turgut Özal'ın özel uçağıyla getirmişlerdi. Onun için öyle sordu.
Ha, o teyyare diye onu şey yap.
Ondan dolayı evet.
Peki, internet fenomeni olan bazı videolardan sözler söyleyeceğim. Arkasından hemen devamını getireceksin. Bakalım doğru biliyor musun? Görelim. Hazır mısın? Ve ilk sorumuz çok iyi oldu.
Çok iyi oldu, çok da güzel iyi oldu, tamam mı?
Artist mi?
Ne artisti? Artist ne arar la pazarda?
Sınav nasıl geçti?
Güzel geçti. Gerekeni yaptım. Attım hafızaya.
Beyin bedava.
Abi geliyoruz ya.
Okuyorum ben ya, okuyorum.
Bravo. Herkesin bir.
Popisi var.
Al kendine dedi, git dedi, gel dedi.
Gel dedi, git dedi, al dedi, ben dedi. Kocam sonra bana gel dedi, al dedi, git dedi.
Basma, basma.
Al, kırdın, kırdın.
Bravo. <laughs> Hakikaten çok pis adammışsınız. Bunları da bilmeniz beni şaşırttı. Geldik programımızın son sorusuna. Sabit Kanca büyük ödülü alabilecek mi? Sorunuz geliyor. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ve işte başrol oyuncusu çıkart. Aa! Şans işte. Bu da mukadderat ya. Geldik bir programın daha sonuna. Sabit Kanca gene büyük ödül için yarıştı ama gene son soruda gene böyle tıkandı, cevaplayamadı soruyu. Parayı aldın da kaldın ama büyük ödül alamadın. Haftaya geleceğim mi gene?
Haftaya program mı var, ne var?
Var, haftaya da program. Devamlı gel.